Merhaba arkadaşlar, bugün Sonic oynuyoruz.
Sonic oynuyoruz.
Sonic Das.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şurada İngilizce oynuyorum ama ben birazcık İngilizce biliyorum. Yani çok da bilmiyorum. <laughs> Çok da bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Şurada elmas dönüyor. Elmas dönüyor. Elmas dönüyor.
Arkadaşlar geri gel. Şimdi Play dedi Yiğit. Oynuyoruz.
Yuppi. Çık çık bum. Çık bum. Arkadaşlar bundan 250 tane biriktirirsek ödül alıyoruz. Çık çık bum.
Arkadaşlar Yiğit'in telefonu. Ya nasıl olduğunu söylesek mi Yiğit? Hayır veya söylemeyeceğiz. Arkadaşlar Yiğit bayağı iyi gidiyorsun. Suya mı daldın?
Daldım dalmadım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Böyle. Böyle. 20 altın aldım.
Arkadaşlar başka oyunlarda çekmenizi istiyorsanız yorum videosuna yazmayı unutmayın. Yorum videosuna, Minecraft videosuna Minecraft'la ilgili şeyler yazın. Minecraft yorum videosuna, yani Minecraft videosuna değil.
Çık çık bum çık bu çık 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 bum.
Kazandın mı Yiğit?
Kaybetti bu arkadaşlar. 8 tane. 8'e 250. 250. Next. Oh yeah yeah. Fantastic.
Bir maç daha oynayıp bitireceğiz çünkü çok uzun bir video olmasını istemiyoruz.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlar yanlış söyledi Yiğit.
Arkadaşlar ben şurayı açmıştım. Ben burada savaşmak istiyorum.